Palamut özü yani valeks, Türkiye'de sadece Salihli'de faaliyet gösteren Ar-Tu Kimya tarafından üretiliyor. Ülkenin önemli sanayi kuruluşlarından olan Ar-Tu Kimya, ham madde alımını sürdürürken üretim kapasitesiyle öne çıkıyor. Valeks nedir? Üretim aşaması ve tesis hakkında bilgi verir misiniz?
Valeks, meşe palamudu kozalağının özüdür mantık olarak. Yani kozalaklardan önce kırıp parçalayıp sonra kaynar suyla içinden şerbet kısmını ekstrakte ediyoruz üretim prosesinde. Bu şeker pancarı teknolojisi gibi düşünün. Direkt içindeki tanene ve muhtelif özellikli olan sıvı ve malzemeyi içinden çıkartıyoruz. Valeks, meşe palamudu kozalağının özüdür. Üretim prosesi açısından biz kozalakları yılda Kasım, Aralık, Ocak veya bu dönemlerde alırız, stoklarız. Oradan üretim zamanında yılda 5 ay önce ham madde ambarlarında alıp parçalarız. Parçalanmış palamut kozalakları difüzyon kazanlarında sıcak suya karışır ve şerbetini çeker. Çay demler gibi benzetmek açısından söylüyorum. Açığa çıkan sıvıyı ısı ve buhar marifetiyle koyultarak katı hale getiririz ve spray dryer teknolojisiyle bu süt tozunda kullanılan benzer teknoloji kullanılıyor. Tekrar katı ve toz hale gelir. Valeks nihai olarak toz bir üründür. Bu özü çıkmış, özütlenmiş ürün. Ağırlıklı olarak deri sanayinde bitkisel sepileme malzemesi olarak kullanılır. Bunun haricinde tekstilde doğal boya olarak kullanılır. Normal MDF suntada tutkal ham maddesi olarak kullanılır. Çok değişik kullanım alanları var. Ama endüstriyel olarak en yakın kullanım alanı bitkisel sepileme. Yani büyükbaş hayvan deri tabaklamasında kösele, çantalık, kemerlik deri imalatında kullanılır.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
Biz tahminen 75'ten beri, çocukluğumuzdan beri bu mesleğin içindeyiz. Demirciliyiz. Demirci Ahmetler Köyü'nden ben Emrullah Akdere. Bu kırsal bölgenin bir gelir kaynağıdır. Yerde kalırsa ihmal olur ama böyle toplanırsa bir gelir kaynağıdır. Demirci veya Selendi olur, Kulu olur, Balıkesir'in bazı bölgeleri bir gelir kaynağı, kırsal bölgelerin bir gelir kaynağıdır. 75'ten beri biz bunda bir gelir elde etmekteyiz.